Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz. Ama şu anda masa üstündeyim gördüğünüz gibi. Masa üstünde olmamın sebebi videoda pek fazla konuşamamam ve konuşmayı unutmuş gibi davranmam. Bundan dolayısıyla hani bu kaydı başa koyma gereği duydum. Sizleri pek fazla tutmak istemiyorum. Dediğim gibi videoda pek fazla konuşamadım. Çünkü hani uzun zamandır video çekmiyordum. Ondan dolayı konuşamadım. Biraz oyuna odaklanmaktan da oldu konuşamamam. Dediğim gibi sizleri pek fazla tutmak istemiyorum. Bu kaydı başa koymamın sebebi videoda pek fazla konuşamadığımı söylemek. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz. Biliyorsunuz uzun zamandır kanala video gelmiyordu arkadaşlar. Kanala en son attığımız Minecraft Survival'ın 5. bölümünde sezon finali yapacağımızı söylemiştik zaten. <laughs> Hatta başlıkta da yazıyor. Her neyse uzun bir aradan sonra arkadaşlar tekrardan geldik. Okul açıldığı için biliyorsunuz yapacağımızı söylemiştik. Bir dakika abi. Hop. Güzel. Abi <laughs> ilk kill alır almaz ölmek de ne bileyim yani. Bir dakika, tamam. Şöyle hem oynarken biraz oynayacağız hem de biraz şey yapacağız. Tamam, gördüm seni. Orada pusmuş vuruyor milleti. Neyse. Şuradan seni almak istiyorum. Gösterirsen bir daha öldün. Oy, kardeşim. Aa, bacağından vurdum. Neyse. Uzun bir zamandan sonra arkadaşlar. Oyun çok tempolu gidiyor. Şu anda hiçbir şey yapamadım. İntikamımı aldım. Güzel. Çıkar mı oradan? Çıkmadı. Her yerden ölüyoruz arkadaşlar. Tamam.
İki kişi. Keskin nişancı. Üç kişi.
Evet arkadaşlar, oyuna biraz şey yaptım. Bir odaklandığım için konuşamadım. Yani konuşacak pek fazla bir şey de bulamıyorum. Şimdi tamam, onun da asistimiz var. Onu alalım.
İntikam.
Mermi değiş abi.
Hop güzel. 5 kill aldık arkadaşlar. 9'a 4 oyunun da lideriyiz şu anda. Tamam, öldük. Artık lider değiliz. Şurada var bir tane.
İki kişi.
Evet. AWP tek atmıyordu bu oyunda. Tekrardan gücünü yükselttiler galiba. Artısı olmayan bir AWP tek atmıyordu. Yapacak bir şey yok. Hop güzel. Bunu buradan aldım. Peki bu AWP'li nerede abi? Bak yine vurdu. <clears throat> Hop şöyle alamıyorlar bu adamı ya. Tamam. Hop.
İki kişi. Keskin nişancı.
Adam kanser oluyor şu anda. Yine 16'ya gidiyoruz. Güzel. 100 puanlık bir maç. Ben büyük ihtimal bu videoyu sonra seslendiririm ama. Gördüm seni. Tamam. Gördüğüm değil görmediğim vurdu.
İki kişi. Üç kişi. Lider katili.
Evet arkadaşlar, yine ben odaklandığım için onu pek fazla konuşamadım ama yeniden doy süresi vardı. Tamam, şu en arkadaki benim ecelim olmaya geliyor. Geç o tarafa. Tamam, burada kimse yok. Abi neden böyle bir acemilik yapıyorum ben? Neden böyle bir kolsuzluk? Yani kollarımı sağ solda unutmuş gibiyim ya bugün. İyi başladık, kötü gidiyoruz. Neden? 20'ye 12 gidiyoruz abi. Abi neden? Çok kötü ya. Tamam, güzel vurdu. Güzel, intikamımı aldım.
İki kişi.
Hop.
Lider katili. Üç kişi.
Evet, 23'e 13. Tamam. Biraz toparlıyor gibiyiz arkadaşlar.
Tamam, güzel vurdu. Arkadaşlar dediğim gibi pek fazla konuşamıyorum. Burası biraz adam var gibime geldi. Hop, güzel aldık, güzel aldık. 25'e 14. Evet, toparladık arkadaşlar biraz bir tık. Hop, güzel.
İki kişi. Keskin nişancı öldü. Üç kişi.
Tamam.
Maçı kaybettin.
Maçı kaybettik ya. Çok da güzel oynamıştık aslında. Sol tarafta gördüğünüz gibi 3. olmuşuz. Evet arkadaşlar, videonun editinde fark ettim. Çıkış yapmamışım videodan. Yani sonunu getirmemişim. Şimdi getirmek istiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye.